Günaydın, günaydın, günaydın. Bugünkü videomuza başlamadan önce kısa bir bilgi geçiyorum. Ben Sahide, Bilinç Rehberi, Access Consciousness kolaylaştırıcıyım. Bilinç Rehberlik Atölyesi'nde neler yapıyoruz? Access Bars eğitimi ve seansları veriyoruz. Facelift eğitimi, Access Facelift, enerjetik facelift eğitimi ve seansları veriyoruz. Bedenprosesleri seansları var. Foundation, Foundation <laughs> başlıyor. Foundation eğitimleri var. Um, online üzerinden, Zoom üzerinden ücretli ücretsiz sınıflar ve atölyeler var. Bunların hepsi için bizi takipte kalınız ya da bana e, yazınız. Ben WhatsApp'tan seçersiniz. Size <laughs> günlük gazete gibi her gün tık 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 duyuruyorum. Bu haftaki um, sınıfımızdan da bahsedeyim. Kaçıranlar varsa yakalasınlar. Bu sınıf nasıl kendini yarattı? İki haftadır böyle alanımda bir değersizlik duygusu var dedim. Ne oluyor? <laughs> Bu ne? <laughs> Derken derken sınıf geldi. <laughs> Erken. <laughs> Ve bu sınıfın hediyeleri, değersizlik duygusunun üstesinden um, gelebilmen için dört tane anahtar var. Eğer bu videoyu izlediğinde tarih geçtiyse hiç üzülme. Çünkü o videoyu YouTube'da yayınlıyor olacağım. Oradan izleyebilirsin. Her ay böyle birer hediye sınıf seçiyorum. Bana yazarsanız hocam şu şu konularda da katkı almayı seçiyorum diye. O konular üzerinde de beraber sınıf yaratırız. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet, gelelim bugünkü videomuza. Evet. Hmm. Güne bugün şükranla başlayın. Her gün şükranla başlayın ve sorun. Hemen, hemen şimdi şu anda bedenim ve yaşamım için şükran, hangi şükranları duyabilirim? Yaptığım tüm seçimler için hangi şükranı duyabilirim? Yaptığım tüm berbat <laughs> yanlış seçimler için hangi şükranı duyabilirim? Um, ne oluyor? <laughs> Berbat seçimler yapınca her şeyi, her şeyi berbat ettiğim her yer için hangi şükranı duyabilirim? Ve tüm bunlar bana hangi hediye oldular? Hangi hediyeyi verdiler?
Şükran duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Videomuz bu kadar. Her gün güne başlarken bunları sormak. Acaba sizin hayatınızda hangi yaratımlara, hangi olasılıklara, hangi mucizelere, hangi sihre gebe olur? Bundan daha iyi nasıl olur? Katkı olsun. Varlığınıza, seçtiğiniz seçimlere, olduğunuz alana katkıya şükran. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Ha, canlı canlı da sizi canlı canlı beraber yüz yüze görebileceğim <laughs> anlara ve günlere de şimdiden şükran duyuyorum. Hoşça kalın. Bundan daha iyi nasıl